Başlayacağız. Onun projesine Mimarlar Odası ile beraber arkadaşlarımız çalışıyor. Oraya çok güzel olarak da Baykar'da bir özel endüstri bölgesi ilan edildi. Bir 400 dönümlük de Baykar'ın bir ilgilenen bir firma var. Dolayısıyla bu savunma sanayiyle alakalı artık bir yol almış gidiyoruz. Samsun'da bir trafik problemi diğer büyük şehirlere göre baktığınız zaman esasında yok. Ama Samsun'da özellikle bu akıllı trafikle alakalı, akıllı trafik ışıkları ve akıllı kavşaklarla alakalı gündem başlayınca <clears throat> Samsun'da sanki büyük bir trafik sorunu varmış gibi bir algı oluştu. Başka şehirlere gidenler esasında Samsun'da trafik sorunu olmadığını görüyor. Artık büyük şehirlerin sorunu bireysel araç kullanımı. Yani toplu taşımayı özendirmeye çalışıyoruz. Biz geldiğimizde, göreve başladığımızda otobüsteki yolcu sayımız 75 bin civarı, trendeki yolcu sayımız da 80-85 bin civarıydı. Yeni otobüs alımlarıyla beraber 100 bin civarında otobüste, 100 bin civarında da trende şu anda yolcumuz var. İnşallah 12'ye çıkaracağız. 12 tane yeni tren gelecek. 10'du, iş artışıyla %20'lik iş artışıyla 12'ye çıktı. Onunla beraber biraz daha toplu taşıma da artar. Bizim kavşaklarımızdan günlük 80-85 bin civarında araç geçiyor. Bu 85 bin civarındaki araca baktığımız zaman ortalama 1,5 kişi var.
Evet.
Yani bu nihayetinde bizim Atatürk Bulvarımız aynı zamanda Bafra-Sinop yolumuz. Hem şehirler arası yolumuz hem şehir içi yolumuz. Dolayısıyla bu bir yoğunluk belli saatlerde oluşturuyor. Ama hem yeşil dalga sistemine geçtikten sonra hem de trafiği uzaktan yoğunluk durumlarına göre yeşili daha fazla yakarak, kırmızıyı daha fazla yakarak kendimize kontrol edebiliyoruz. Biz geçen yıldan bu yıla trafik yoğunluğunda yaklaşık %6'lık bir iyileştirme sağlamışız. Sadece bu palyatif liman kavşağında yaptığımız gibi çalışmalarla. Ama geçen yıldan bu yıla %11 araç sayısında artış olmuş. %11 araç sayısındaki artışa rağmen %6 olmuş. Başka şehirler, geniş caddeleriyle övündüğümüz şehirlerde dahi şu anda çok büyük trafik sorunları var. Çünkü bireysel araç sayısında ciddi manada artış var. Atatürk Bulvarı'ndaki yine bir proje çalışıyor arkadaşlar. İnsanlara sormayı planlıyorum orada. Çünkü biraz inşaatı uzun sürecek bir iş. Buna katlanmak gerekecek. Bu katlanmaya insanlar biz rıza gösteririz, göstermeyiz ne derler. Ama İsmet İnönü Bulvarı'ndaki yeşil bantları kaldıracağız. Ona bir çalışma yapıyoruz şu anda. Recep Tayyip Erdoğan Bulvarı'nda Büyük bir yeni yollar açtık. Başka alanlara insanları kanalize ettik. O yolları kullanır hale geldi. Yani ciddi manada bir serzeniş olmadı ama hızlı bir şekilde çalışıyoruz. Pazarları dahi durmadan orada bir gayretimiz var. Ya şöyle bir hafta hava açık olsa 1 Şubat'ta açacağız inşallah. Hedefimiz 31 Aralık'ta açmaktı. Niye sağlayamadık? Orada köprüde projesi yapıldığı dönem yaz dönemi. 2022 yaz döneminde yapılmış proje. Yaz döneminde yapılırken o yağmur suları ve oradaki oluşan su balçık ilişkisi projede çok irdelenerek bir kazık sistemi sağlanmamış anladığımız. Köprüyü açmaya çalışırken bir esneme köprüde hissettik. Balçığı oradan aldık. Yeni su tahliye sistemleri Allah nasip etti işte koymuş olduk. 400 ilave kazıkla orayı çok daha sağlam hale getirmiş olduk. O bölgede gökdelenlerin vesaire o bölgenin tüm suyunu tahliye eder hale geldi yapı. Bizim için de çok kıymetli oldu projeyi tekrar revize etmek. Bu bize yaklaşık bir ay kaybettirdi. Ama Allah nasip ederse en yakın zamanda açarak hemşehrilerimizin hizmetine sunmuş olacağız. Yani bir hafta hava alsa asfaltını dökebilsek bitti. Makyajıyla uğraşıyoruz şu anda.
Sayın yayalar, kırmızı yandı. Lütfen bekleyiniz. Sayın yayalar, kırmızı yandı. Kırmızı yandı. Lütfen bekleyiniz. Lütfen bekleyiniz. Sayın yayalar, kırmızı yandı. Lütfen bekleyiniz.